Watch out!
Arkadaşlar bugün sizlerle kütüphane oynayacağız.
O bir numara kimse ben
Şu ayarları yapmam lazım grafikleri. Akıcı, süper akıcı, dengeli. Akıcı. Arkadaşlar karşı takım çok tehlikeli, yeniyorlar. üçe iki. Ne yapıyorsun lan? Çektim.
Watch out!
Aldım. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Canıma bakın. Bu gacanda kaçırmak imkansızdır. Ben kaçabilirim. Lan ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar oyunum da. Hadi çıksana köpek. İnşallah ölür ya. İki numara kim ya? Allah Allah, iki numara peşimde dolanıyor. Siz bu canına kaçarsınız değil mi arkadaşlar? Adam öldürmüşler üç numara da. Arka adam mı dolandınız da korkaklar? Arkadaşlar bir numara çok iyi oynuyor. Arkadaşlar Groza'nın kardeşi kimdir? Avuk. Arkadaşlar çok heyecana gitmiyor mu maç? Şurada. Ya Allah Arabistan'a. Yusuf hemen öldün ya.
Lan ama benim dört kilim var, var mı?
Altı.
Benim.
Hı hı. Groza'dayım ben.
Abi bir bu silah geçmiyor.
Ya çocuğun kaskına vurdum. Nasıl ölmüyor ya arkadaşlar? Siz de duydunuz sesini. Tıpatıp kaskına değdi.
Bak burada bir tane yok ya.
La şu iki numara kim ya?
Ben.
Sokacağım onun götünü. Tövbe tövbe, ağzımı açtırıyor. Ben canını azaltayım, sen vurabilirsin Yusuf. Kaç yaşın var la? Yedi benimki de. Arkadaşlar çok ses çıkıyor ya. Ben şu arkada bekliyorum. Şimdi bunlar arkadan dolanır. Evet, arkadan dolanıyorlar. Gel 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 gel.
Bakayım. Burada değiller. Ay canıma bak. Yusuf adamlar geliyor.
Dur. Geliyoruz. Ama
Arkadan dolanmışlar. Arkadaşlar sizden en fazla on veya yüz gelir veya elli. Yeter onlar bize. Çünkü kanal daha yeni açtım. Allah. Adamların on birleşi var biz, bizim de.
Bizim ne oldu?
Son beş dakika arkadaşlar. Son dört dakika. Hadi. Da anca aşağıdan çıkar. Köpek ya. Anam bizim kimi Ferhat? Ha bizimmiş. Bizim üç numara çok mu kötü oynuyor, bana mı öyle geliyor? Ha, ben vuracaktım iki, bir numaraya. Yusuf canını azalttım. Helal Yusuf. Arkadaşlar kardeşim dedim çok iyi oynuyor da o mu öldük? Ali Bey ölmüş. Aman. Adam karla bir vurdu öldüm la. Yusuf hangi silahtasın? Tamam Yusuf tabancadaymış. Karşı takım daha on üç, biz on dörtüz.
Babaanne tarafı.
Alma şansımız var bizim.
Ya bir bana yardım edin ya. Şu silahı geçemiyor.
Biz de geçemiyoruz.
Eee sen benim silahımı göreceksin.
Ha ben çocuğa yumruk atsam ölecek.
Benim silahım bok gibi.
Ha benimkinin benimki kar.
Ben onu çok kolay geçtim.
Tabii ben canını azalttığım için.
Yo ben arkadan dolanıp geçtim.
Ay pompalı.
Öf ya, pompalıdaydım ya.
Bir silah geçemiyorum ya.
Bağırma.
Adam işte gelsin sonra gidiyorsunuz ya. Hop be.
Aha gel bakayım.
Hadi.
Artistliğe bak.
Hadi be.
Oğlum nereden sıkıyor la? Allah Allah. Yusuf şu tabancaya geç la. Ya tabanca diyorum işte.
Ben zaten evde tavalıyım.
Elle tavaya geç işte.
Marked a location.
Ya what the What the hell bro? Karşı takımı geçirmeyi diyecektim de geçmişler. Ya bir numara Ali Bey ya.
Kim öldü lan? Ben de tam adam vuruyordum ya. Aman gibi kaçmıyor.
Arkadaşlar işte o kadar nooblar. Çok iyi oynadık. Bugün sizden bu kadar da hepinizi görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi görüşürüz.